İsrail hükümetine yakınlığıyla bilinen Bar-İlan Üniversitesi bünyesindeki The Begin Sadat Strategic Studies adlı düşünce kuruluşu tarafından yayınlanan Kudüs Atina'nın Diplomatik Fırsatları adlı makalede A B D'nin Türkiye'nin dahil olmadığı Doğu Akdeniz Gaz Forumu'na ilişkin görüşlerine yer verildi. A A'nın aktardığı habere göre, makalede, Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum kesimi, İsrail, Mısır, İtalya, Ürdün ve Filistin'in yer aldığı forumda Türkiye'nin yer almamasının risklerine değinilerek, Türkiye'nin neden yer alması gerektiği A B D'nin yaklaşımı üzerinden altı çizilerek anlatıldı. A B D'nin Türkiye'nin de forumda yer almasının istediğini, forumun başını çeken İsrail ve Yunanistan'ın Türkiye'nin katılımını sağlamaları için diplomatik girişimde bulunmaları tavsiyesinde bulunduğu makalede, Washington yönetiminin, Türkiye'ye yönelik bu girişimden İsrail ve Yunanistan'ın kaybedecek bir şeyleri olmadığı aksine kazançlarının daha çok olduğu vurgulandı. A B D'nin Yunanistan Büyükelçisi Jeffrey Piatt'ın on sekiz Şubat'ta Atina'daki açık bir konferanstaki ifadelerine yer verilen makalede, daha kapsayıcı diyalog, A B D'nin perspektifine daha çok yakın olacaktır. A B D, Türkiye'nin Doğu Akdeniz Forumu'na davet edilip katılmasını destekliyor, değerlendirmesi yer aldı. Mısır'ın ev sahipliğinde, on altı Ocak iki bin on dokuzda Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum kesimi, İsrail, Mısır, İtalya ve Ürdün Enerji Bakanlarının katılımıyla Doğu Akdeniz Gaz Forumu kurulmuştu.